Evet, uzman öğretmenlik 1. modül 4. konu anlatımına başlıyorum. Okul dışı öğrenme. Öğretim programını temel alarak ve sınıf dışındaki alanlarda ve kurumlarda gerçekleşen öğrenme okul dışı öğrenme olarak bilinir. Burada öğrenme türleri karşımıza çıkıyor. Formal öğrenme genellikle okulda, non-formal öğrenme okul dışı kurumlarda, informal öğrenme ise her yerde yapılan bir eğitim sürecidir. Burada şunu unutmayalım. Formal öğrenme öğretmen liderliğinde, yine non-formal öğrenme rehber ya da öğretmen liderliğinde, informal öğrenme ise genellikle öğrenenin öncülüğünde gerçekleşir. Formal öğrenmede öğrenme değerlendirilirken non-formal öğrenmede öğrenme genellikle değerlendirilmez. İnformal öğrenmede ise öğrenme değerlendirilmez. Yani okul dışı öğrenme başka bir ifadeyle informal ortamlarda formal öğrenme faaliyetlerinin yürütülmesidir. Ve okul dışı öğrenme etkinlikleri hazırlanırken içerik, yöntem, ortam ilişkisine dikkat etmek gerekir. Etkili geri bildirim sürecinde Web 2 araçları. Son yıllarda uzaktan eğitim ve Web 2 araçlarının kullanımı eğitim ortamlarında daha da artmıştır. Şimdi bunlar arasında en sık kullanılanları ele alacağız. Birincisi Kahoot. Kahoot ile öğrencilere anlık geri bildirim verilebilmektedir. Ağırlıklı olarak hatırlama ve anlama düzeyindeki sorulara yönelik geri bildirim sağlayan sistem sınırlı geri bildirimler için uygundur. Örnek olarak doğru, yanlış ve benzeri. İkincisi formative. Formative ile öğrencilere anlık geri bildirim verilebilir. Onlar ile etkileşime girilerek yanıtları görülebilir ve ayrıntılı geri bildirimler düzenlenebilir. 3. Socrative. Socrative'de öğrencilere yönelik çoktan seçmeli, doğru yanlış ve kısa cevaplı sorular hazırlanabilir. Öğrencilere anında onaylayıcı ya da detaylı geri bildirimler verilebilir. 4. Edmodo. Edmodo sanal sınıf uygulaması ile öğretmen ve akran geri bildirimine imkan sağlar. Burada akran kelimesi önemli bir kelime. Program arayüzünde video linkleri paylaşılabilir, tartışma formları açılabilir, öğrencilere ödevler verilebilir, anlık ve gecikmeli geri bildirimler düzenlenebilir. Bununla birlikte öğretmen ve öğrenciler tarafından derslere yönelik sunu materyalleri yüklenebilir ve bu materyallere yönelik geri bildirimler sunulabilir. Ve sonuncusu Google Drive. Google Drive üzerinde ortak dokümanlar oluşturulabiliyor. Her bir öğrenci dokümanlar üzerinde değişiklikler yapıp kendi görüşlerine göre dokümanı düzenleyebiliyor. Benzer şekilde öğretmenler de bu dokümanlar üzerinden anlık olarak geri bildirimlerini paylaşabiliyor. Google Drive yani dokümanların oluşturulmasına ve tek bir doküman üzerinde öğrenci ve öğretmenlerin ortak çalışma yürütmesine olanak sağlıyor.
Şimdi öğrenme kavramına geçiyoruz ve öğrenmeye ilişkin tüm tanımlamalar ve tanımlamaların ortak özellikleri irdelendiğinde yaygın olarak kabul edilen öğrenme tanımı, bireyin davranışında ya da bireyin bir davranışı gösterme yeterliliğinde yaşantısı yoluyla meydana gelen kalıcı izli değişimdir. İşte öğrenme ile ilgili kullanılan bu yaygın tanım ışığında bazı kavramları ele almak gerekiyor. Refleks, bireyin doğuştan getirmiş olduğu bir uyarıcıya karşı belli ve basit bir davranış gösterme eğilimidir. İçgüdü doğuştan getirilen, türe özgü karmaşık ve öğrenilmemiş olan, kişiliğin gelişiminde rol oynayan temel psikolojik bir güçtür. Yaşantı bireylerin çevresiyle olan etkileşimi sonucunda bireyde kalan iz olarak tanımlanan kavramdır. Davranış, davranışçı kuramlar temelinde organizmanın gözlenebilen her türlü etkinliğidir. Öğretme, bireyin öğrenmesine yardım, destek, rehberlik yapma işidir ve öğretim planlı öğretme etkinliklerine verilen isimdir. Öğrenmeyi etkileyen faktörler İki gruba ayrılıyor. Öğrenmeyi dolaylı etkileyen faktörler, öğrenmeyi doğrudan etkileyen faktörler. Öğrenmeyi dolaylı etkileyen faktörler öğretmen ve öğrenme ortamıdır. Hemen somut örnek üzerinden bu konuyu açıklamak gerekirse, fiziksel ortam olarak ısı, ışık, koku, gürültü, temizlik durumu, estetik gibi özellikler verilebilir. Psikolojik olarak ise öğrenme için uygun kişiler arası ilişkilerin olup olmadığıdır. Öğrenenden kaynaklı faktörler, öğrenme malzemesinden kaynaklı faktörler, öğrenme yönteminden kaynaklı faktörler. Burada birinci maddemiz, yani öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler de kendi arasında 6'ya ayrılıyor. Birincisi türe özgü hazır oluş. Yani organizmanın bir davranışı gösterebilmesi için biyolojik olarak uygun olması gerekiyor. Olgunlaşma, vücut organlarının kendinden beklenen fonksiyonları yerine getirebilecek düzeye gelmesidir. Genel uyarılmışlık hali ve kaygı ise öncelikle genel uyarılmışlık hali bireyin dışarıdan gelen uyarıcıları alma derecesi. Kaygı ise nedeni belli olmayan korku ya da sürekli kötü bir şeyler olacağına dair hislerin baskın olması. Eski yaşantıların aktarılması, öğrenmenin gerçekleşmesinde yeni bir bilginin ya da becerinin öğrenilmesi büyük oranda öğrenilecek bu yeni bilgi ve beceriyle ilgili olan eski yaşantılara bağlıdır. Burada iki kavram çıkıyor karşımıza. Olumlu aktarma ve olumsuz aktarma. Olumlu aktarma, bisiklet kullanmayı bilen birinin motosiklet kullanmayı kolay öğrenmesi.
Olumsuz aktarma ise iki parmak daktilo kullanan bireyin 10 parmak daktilo kullanırken zorlanması. Güdü yani motivasyon ise istekleri, arzuları, gereksinimleri, dürtüleri ve ilgileri kapsayan genel bir ifadedir. Ve son olarak dikkat, bilincin belli bir noktada toplanması halidir. Şimdi ikinci başlığımıza geçtik. Öğrenmeyi etkileyen öğrenme yöntemleri ile ilgili faktörler. Birincisi öğrenmeye ayrılan zaman. Burada iki kavram çıkıyor karşımıza. Aralıklı çalışma ve toplu çalışma kavramları. Aralıklı çalışma günde birkaç saat ya da haftada birkaç saat gibi programlamalar yaparak öğrenme malzemesini sistematik bir biçimde tekrar etmedir. Toplu çalışma ise öğrenme malzemesini sadece sınav zamanı sıkışık bir şekilde çalışan öğrenme stratejisini anlatır. Öğrenilen konunun yapısı, her öğrenme malzemesinin kendine özgü bir yapısı olduğu için parçalara bölerek çalışma ve bütün halinde çalışma olarak değerlendirilebilir. Öğrencinin aktif katılımı ise iyi bir öğrenme için önce dinlemek, sonra okumak, ardından yazmak ve en sonunda da anlatmak iyi bir öğrenme yöntemi olarak sıralanabilir. Geri bildirim ise iyi bir öğrenmenin gerçekleşmesi için öğrencinin öğrenip öğrenmediği ya da ne kadar öğrendiği ile ilgili olarak bilgilendirilmesidir. Ve son olarak öğrenmeyi etkileyen öğrenilecek malzeme ile ilgili faktörler. Birincisi algısal ayırt edilebilirlik. Hemen bir örnek üzerinden bunu anlatırsak, herkesin siyah takım elbise giydiği bir davette bir kişinin beyaz takım elbise giymesi, kolay ayırt edilebilenler çabuk öğrenilir felsefesine uygundur. Anlamsal çağrışım, bir kavram bireyin önceki yaşantılarıyla ne kadar ilişkiliyse öğrenme o kadar kolay olmakta. Bu nedenle öğretmenler kendi anlamsal çağrışımlarını kullanabilmeleri için öğrencilerinden ders kitabındaki bir bölümü, okudukları bir öyküyü kendi kelimeleriyle özetlemelerini isterler. Kavramsal gruplama ise öğrenilmesi istenilen bir konunun kavramsal benzerliklere ve farklılıklara göre, yani özelliklerine göre gruplandırmak konunun öğrenilmesini kolaylaştıracağı için, yani özelliklerine göre gruplandırmak olarak ele alınabilir. Buna da örnek verecek olursak, gemi kavramını tanımlarken ayrıca suda giden diğer taşıtlardan ayıran özelliklerini ve türlerini sınıflandırarak tanımlamak gerekir. Yani yolcu gemisi, servis gemisi, yük gemisi, savaş gemisi gibi örnek verebiliriz. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Tüm çalışmalarımın PDF versiyonu için videonun açıklama kısmındaki indirme linklerini kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.